Arkadaşlar selamlar, nasılsınız? Bugün sizlere yay burçları için Ekim ayının 22'si ile 28'inde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Evet arkadaşlar, sevineceksin. Bu hafta ortasına doğru. Neye sevinirsin bilemiyorum ama bir haber alıyorsun ve bu haber seni çok mutlu edecek, enerjini yükseltecek. Bekliyorsun ama bu haberi. Çok istediğin bir şey bu. Ve bu hafta içinde tekrardan bak, bu hafta içinde sevdiğin bir insanla görüşme yapacaksın. Bu ilişkiyle alakalı sorunlarınızı çözeceğinizi gösteriyor bakın. Şu sıralar bir soğukluk yaşıyor olabilirsin anlık enerjide. Ama hafta ortasına doğru ben senin mutlu olacağını, bu daraldığın konular neyse, ilişkinde, aklındaki kişi ya da eşinle ne sorunların varsa bunu bu hafta çözeceğini görüyorum. Ama belirsizlik çok. Sevdiğinle aranızda belirsizlik var. Kafana yatmayan bir şeyler hissediyorum. Hani bu kafaya yatmayan neyse bir kuruntu olabilir. Söylediği bir kelimeye takılmış olabilirsin. İçine sinmiyor bazı şeyler arkadaşlar ve kafana yatmıyor yani. İşte bu durumlarla alakalı sakın emin olmadan imalı konuşmalar yapma karşındaki insana. Çünkü bu sıralar yanlış anlayabiliriz arkadaşlar. Yani ilişkimizi de zora koyabiliriz. Karşındaki insanın başka sorunları var gibi, başka sıkıntıları var gibi ama senin düşündüğün başka. Ben böyle görüyorum. Onun da hatası sana her şeyi söylememesi. Yani bazı şeyleri sana söylemiyor. Sen de yanlış anlaman çok normal arkadaşım ama konuşacaksınız, görüşeceksiniz gibi bu hafta. Evet, kalbinde bir sıkıntı var. Yani bu bir huzursuzluk, bu bir keyifsizlikle alakalı, senin kendinle alakalı yani bir huzursuzluk var arkadaşlar. Üzerinde büyük bir ağırlık hissediyorum senin. Kendi kendine kuruntu yapıyor olabilirsin. Kendi kendine kapatmışsın sanki böyle dış dünyaya karşı, içinden hiçbir şey gelmiyor gibi. Bu durumdan çık arkadaşım. Sana iyi gelecek insanlar var etrafında, sevenlerin var. Çık yani, görüş, sohbet et, iletişimde ol. Tabii bütün detaylarını hayatınla alakalı anlatma. Her bakımda söylüyorum, anlatmaman gerekiyor. Fakat vakit geçirmeye ihtiyacım var sana iyi gelen insanlarla. Yürüyüş yapabilirsin. Kendini şımartabilirsin. Kendinle vakit bile geçirmek isteyebilirsin. Yani dışarı çıkmaya, değişik bir şeyler yapmaya çok ihtiyacın var. Yay burcu, bu sıralar içine kapanmış gibisin. İşte üst üste belki sorunlar yaşadın, belki olumsuzluklar yaşadın. Seni bunlar etkilemiş olabilir. Ama bunu kapanmaman gerekiyor.
Çünkü sevineceksin arkadaşım bak. Aşk anlamında kalbinde birisi yoksa hayatındaki insan bu sıralar gelebilir. Kaderindeki insan olacak. Yani hayat arkadaşın olacak bu gelen kişi. Evet, bir davan var senin. Sonuçlanmasını bekliyorsun. Erteleniyor olabilir. Ertelenecek de olabilir. Ya nasıl desem? Öncesinde ertelendiyse arkadaşlar sonucun çok yakın olduğunu hissediyorum ama ertelenmediyse bir kısa bir ertelenme olabilir. Bunlar seni yormasın, endişelendirmesin. Sonuç olarak gerçekten iyi şeyler hissediyorum ve bunu da öncesinde anlayacaksın. Yani avukatın mı var artık bununla uğraşan kim ise seni sevindirecek sanki bir umut var burada. Ve ayrıyetten senin boğaz çakranda sıkıntın var. Solunum yoluyla alakalı bir sıkıntı. Kuru öksürük olabilir, gıcıklanma olabilir, boğaz ağrısı yanması olabilir arkadaşım. Biraz bunlar gözükmüş ve kendini sıcak tutmaya çalış. Bu sıralar çabuk üşütebilirsin. Ve doktora git gel yapacağını görüyorum. Bir kanla alakalı problemin mi var? Bir kansızlık mı çekiyorsun? Üşüyor musun arkadaşım bilmiyorum. Bir durum hissediyorum ben. Bununla alakalı bir gözükebilirsin. Ayak altı ağrıların olabilir. Ayak altı ya da bu hafta daha çok çalışabilirsin. Fazla yani mesaiye bile kalabilirsin. Romatizman olabilir. Ayaklarını görüyorum arkadaşlar. Yani bacaklar, ayak kısımları buralarda sıkıntı yaşayanlarınız var. Evet, senin yardım alacağını görüyorum. Yardım yani yapmak istediğin neyse bir işinle alakalı olabilir. Belki birisinden destek bekliyorsun bir iş anlaşmasıyla alakalı ya da işte bir işini kurmayla alakalı da olabilir ama yardım alacaksın bundan dolayı. Kredi çekmek de istiyor olabilirsin arkadaşım. Bak burada bir para desteği de göreceksin ya da ihtiyacın var. Bir şekilde her şey sıralamasıyla iyi gidecek yani iş konularında. Ama yeni bir şeyler hissediyorum daha çok. Yeni iş kurmak olabilir, yeni bir işe başlamak ya da işte yeni olan ne varsa hayatında işle alakalı adımlar atılacak bu hafta ve olumlu gelişmeler yaşanacak. Ayrıyetten çalışmıyorsan da bir haber bekliyor da olabilirsin. Endişe etme diyor bakım. Öncesinde olumsuz bir haber aldıysan sakın pes etme. Bu hafta güzel bir haberle işe başlayabilirsin. Bir anda haberin gelebilir. Aranmaz dediğin yerden aranabilirsin arkadaşım. Umutlu olmaya çalış. Olan işinde varsa, çalışıyorsan da yolculuk yapma ihtimalin var. Bir yerlere gitme ihtimalin var. İşinle alakalı ama. İşle alakalı bir yerlere gidebilirsin. Toplantın olabilir. Kalabalık ortamlar var. Bir koşturmacan var bu hafta senin Yay burcu.
Ama para konularında iyisin. Yani önünü göreceksin. Bir sıkıntın olabilir. Parayla alakalı ödeyip rahatlayabilirsin. Ufak ufak da kısmetlerin var dışarıdan alacakların. Belki birine para verdin, onu almayı bekliyorsun. Belki de geciken neyse bunlar olacak arkadaşlar. Çalışıp da alamıyorsan düzenli bir para, çıkma sakın. Arkadaşım bak, kendini garantiye almadan sakın işten çıkma düşüncen olmasın çalışıyorsan, bir sıkıntı yaşıyorsan. Belki birinden dolayı yaşıyorsun, belki düzenli para alamıyorsun. Artık bu sıkıntın neyse hepinize göre değişecek çünkü. Çıkmamalısın. Bunu sana söylüyorum, pişman olabilirsin arkadaşım. Doğru zaman değil. Böyle bir düşüncen varsa çıkma. Bunu görüyorum çünkü bazılarınız bunu düşünüyor. Kilolu bir erkek gördüm burada. Kilolu bir erkek seninle alakalı bir düşünce yapıyor ama sadece düşüncede, bunu ortaya vermiyor. Bu ailenden birisi olabilir. Baba figürü gibi hissettim. Abi figürü olabilir, abi olabilir. Bir destek ya da seninle alakalı iyi bir şey düşünüyor sanki. Ve bu sıralar zıtlaşma. Ailenle falan sorun yaşıyorsan, yaşayabilirsin de bak, yaşamıyorsan da zıtlaşmaman gerekiyor. Haklıyken haksız olabilirsin arkadaşım. Çünkü arka planda seninle alakalı iyi bir şeyler düşünülmekte. Ama sen bu durumu bozmamalısın. Evet, devam edelim Yay burcu. Çok güzel. Dişinle alakalı problemin mi var arkadaşım? Dişle alakalı bir doktora git gel yapabilirsin. Bak sana bir adım atılacak. Yani sana adım atılacak. Gelmez dediğin bir insan seni düşünüyor. Eskilerden birisi gelmek istiyor. Kabul edip etmezsin bilemiyorum arkadaşım ama bir adım alırsın. En azından içini rahatlat. Dönmek istemiyorsan da psikolojik olarak rahatlayabilirsin. Sen farkında değilsin ama bilinçaltın çok dolu arkadaşım. Odaklanamama sorunun olabilir. Yani yaptığın işe, gününe, gün içerisinde yaptığın ne varsa odaklanamayabilirsin. Unutkanlık olabilir. İşte psikolojik olarak dolu kafan. Kırgınlık yaşadığın kim varsa ille de aklındaki kişi ya da kiminle ne sorun yaşıyorsan kim adım atarsa sana özellikle bu hafta bir bak bakalım kim atacak sana adım. Kiminiz ilişkinizde, kiminiz işte kimle sorun yaşıyorsanız onunla içini dök. Sana tavsiye ederim arkadaşım. Görüşmesen de en azından sana bu fırsat verilecek gibi görünüyor. Evet, bir yere gitme planları yapıyor gibisin. Bu planlar bir anda gelişecek, gerçekleşecek. Zaman var ama öncesinde plan yapıyor gibisin artık. Taşınma isteğiniz var. Bu isteğinizin önü çok açık. Yeni bir yer mi yaptırıyorsun ya da yeni bir yer mi almak istiyorsun? Bu niyetleriniz de açık arkadaşlar. Tabii ki bu hafta olmayabilir.
Ama düşüncenizde çok var, o buraya yansımış. Yeniliklere açık olun. Önünüz çok açık. Kiminizin çok çabuk oluyor, kiminizin biraz zamanla olacak bu istekleri, niyetleri. Bir araba mevzusu hissediyorum. Arabanı satmak mı istiyorsun, yenilemek mi istiyorsun? Böyle bir durum söz konusu olacak bu hafta. Görüşülme yapılacak. Ve senin bir davete gidip gitmeyeceğinle alakalı ikilem de yapacağını görüyorum. Bir yere davet edileceksin. Bu nikah olabilir, özel bir gün olabilir, bir yemek daveti olabilir. Hane içi ya da hane dışı işte görüşmeler gözüküyor çünkü burada. Sen ikilem yapacaksın ama ben senin gideceğini görüyorum. Gitmen de gerekiyor sanki. Evet arkadaşlar, bir de imza konusu neyle alakalı olur bilmiyorum ama bir malı üzerine geçirmek için olabilir, bir miraslı konu için olabilir. Ya da işte bir müşteriyi bağlayıp devamlı bir iş için olabilir. Kesinlikle güzel bir şey için imza atılacak bu hafta. Şimdi zıtlaştığın kim ise ailenden birisi olarak hissediyorum çünkü fincanda da çıkmıştı. Bu kişinin üzerine gitme arkadaşım. Bak, üzerine gitmemen gereken ailesel konularda uyarılıyorsun. Sorunlar varsa çözülecek ama üzerine gidersen daha da büyüyecek. Bunu da söyleyeyim. Burada bir bayan var. Bayanın hasta olduğunu görüyorum. Bu ailenden bak. Bu annen olabilir. Onun belli bir eklem ağrıları var. Belli bir sıkıntıları var. İdrar yolunda kası kısmında ağrıları var gibi. Bununla alakalı bir doktora git gel yapacak. Bir düzeliyor, bir bu sağlık sorunlarını yaşıyor gibi bu kişi. Kötüyü düşünmüyoruz arkadaşlar. Her şey bizim için iyiyken bir anda sağlık sorunu yaşıyoruz. Doktora gelmek kötü bir şey değil. Gidin yani. Kiminiz sevmiyorsunuz doktora gitmeyi ve erteliyorsunuz ve sorunlar büyüyebilir demek istiyorum ben de. Hani öncesinde tedbirinizi alın ki sağlık sorunlarınız büyümesin. Evet, adım alacaksın bak, sen bir adım alacaksın. Sevdiğin insanla kesinlikle bir görüşmen olacak senin. Engelini açabilir. Senin bir paylaştığın bir şeyi beğenebilir sosyal medyada. Belki engellisin, bir şekilde sana kendini hissettirecek, açabilir. Yani düşünceleri ufak tefek adım ama asıl amacı bir bahaneyle sana yaklaşmak. Senden de bir adım gelecek mi diye bakmak. Hani istiyor musun, istemiyor musun gibi. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın.